Sünnetin dindeki yeri. İslam dininin iki temel kaynağı vardır. Kur'an-ı Kerim ve sünnet. Kur'an, Allah'ın kelamıdır. Sünnet ise Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem sözleri, fiilleri ve onaylarıdır. Yani sünnet, Kur'an'ın uygulamaya dökülmüş halidir. Bir Müslüman, Allah'a inanıp itaat ederken peygamberin örnekliğine de uyar. Çünkü Allah Teala Kur'an'da şöyle buyurur. Peygamber size ne verdiyse onu alın, sizi neden sakındırdıysa ondan sakının. Haşr 7. Sünnet, İslam'ın yaşanabilir bir din olmasını sağlar. Kur'an genel ilkeleri belirler. Sünnet ise o ilkeleri hayata geçirir. Mesela Kur'an namaz kılmayı emreder ama nasıl kılınacağını sünnet öğretir. Oruç, zekat, hac gibi ibadetlerin ayrıntıları da Peygamberimizin uygulamalarıyla şekillenmiştir. Hazreti Ayşe radıyallahu anh şöyle demiştir. Onun ahlakı Kur'an'dı. Bu söz, Peygamberimizin yaşamının Kur'an'ın somut bir örneği olduğunu anlatır. Sünnetin türleri. Sünnet, üç ana grupta incelenir. Kavli sünnet, Peygamberimizin söylediği sözler. Ameller niyetlere göredir. Buhari, Bedül Vahiy. Fiili sünnet, onun yaptığı işler, namaz kılış biçimi, ibadetleri gibi. Takriri sünnet, sahabelerin yaptığı bir davranışı onaylaması. Bu üç sünnet türü hem ibadet, hem ahlak, hem de günlük hayat konusunda Müslümanlara rehberlik eder. Kur'an ve sünnet ilişkisi. Kur'an ve sünnet birbirini tamamlar. Sünnet, Kur'an'ın açıklayıcısıdır. Biz sana zikri, Kur'an'ı indirdik ki insanlara kendilerine indirileni açıklayasın. Nahl 44. Bu ayet, Peygamberimizin görevinin sadece Kur'an'ı tebliğ etmek değil, aynı zamanda açıklamak ve uygulamak olduğunu belirtir. Dolayısıyla sünnet, Kur'an'ın pratik hayattaki yansımasıdır. Günümüzde sünnetin önemi. Bugün modern dünyanın değişen şartları içinde Müslümanların yolunu aydınlatan en güvenilir rehber, Peygamberimizin örnek hayatıdır. Ahlakta, ailede, ticarette, sabırda, merhamette onun sünnetine sarılmak, dengeli ve huzurlu bir hayatın kapısını aralar. Sünneti yaşamak, sadece geçmişi taklit etmek değil, Kur'an'ın ruhunu çağımıza taşımaktır. Sünnet, İslam'ın ikinci temel kaynağıdır ve Kur'an'ın ayrılmaz bir parçasıdır. Bir Müslüman için peygamberin sünnetine uymak Allah'a itaattir. Çünkü Allah şöyle buyurur. Kim peygambere itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Nisa 80. Bu yüzden sünnet sadece bir gelenek değil, imanın ve kulluğun temel bir göstergesidir.